Değerli yönetici ve öğretmen arkadaşlarım, Başöğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim olarak tanımladığı Türkiye Cumhuriyeti'nin gençleri. Türk milletinin gurur kaynağı, zaferlerle dolu tarihimizin seçkin sayfalarından biri olan ve yüz onuncu yıl dönümünü kutladığımız on sekiz Mart Çanakkale Zaferi, milletimizin birlik ve beraberlik uğruna tüm varlığını ortaya koyduğu unutulmaz bir destandır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum sözlerinin vücut bulduğu bu zafer, Türk milletinin istiklali uğruna neleri feda edebileceğinin en bariz göstergesidir. Hiçbir zaman geriye dönmeyi düşünmeyen, düşmanı bile kendisine hayran bırakacak kadar asil bir davranış sergileyen kahraman ecdadımız elde ettikleri bu zafer ile milletimizin, hatta coğrafyamızın kaderini değiştirmiştir. Onlar birlik ve beraberlik içinde gösterdikleri bu onurlu ve kararlı duruş ile Çanakkale geçilmez, geçilemez sözünü tarihin sayfalarına altın harflerle yazdırmıştır. Çanakkale'de ülkenin her köşesinden aynı amaç için bir araya gelen yüz binlerce Mehmetçiğin verdiği emsalsiz irade, millet olma bilincinin tohumlarını atarak Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması ve Cumhuriyet'in kurulmasına zemin hazırlamış ve bu toprakları bize vatan yapmıştır. Bugün bize emanet edilen bu kutsal vatan topraklarında canımızdan, malımızdan emin olarak gurur ve onurla bağımsız bir hayat sürdürüyorsak bunu aziz şehitlerimize ve kahraman gazilerimize borçluyuz. Vatan topraklarının ve bağımsızlığın korunması için nasıl bir savaşın verildiğini millet olarak hepimiz bilmek ve bize bu güzel yurdu miras bırakan atalarımıza ve şehitlerimize karşı olan sorumluluklarımızı yerine getirmek zorundayız. Bu duygularla başta Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere Türk milletinin bölünmez bütünlüğü uğruna hayatlarını feda eden aziz şehitlerimizi, sonsuzluğa intikal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.